Arkadaşlar herkese merhaba. Ben bugün size levrek marine yapacağım. İlk önce biraz levrek marineden bahsedelim. Levrek marine balığın filetosuyla elde edilen ve soğuk servis edilen bir yiyecektir. Genellikle hardal, zeytinyağı, limon suyu, sarımsakla marinasyon yapılır. Ben bugün bir gece önceden hazırladığım sarımsak, limon suyu, portakal suyu ve kişniş tohumuyla marinasyon gerçekleştireceğim. Maydanoz kullanacağız, kereviz sapı kullanacağız, zeytinyağı, tuz, kapya biber, greyfurt ve Hindistan cevizi sütü kullanacağız. Ve bir tane bütün temizlenmemiş levreğimiz var. Bunu ben kendim temizlemeye çalışacağım ve Hindistan cevizi sütünü bir gün önceden kendim hazırladım. Şimdi videoya geçebiliriz. İlk defa yapacağım. Umarım yapabilirim. İlk önce biraz pulunu temizleyeceğim kolay kesebilmem için. Evet arkadaşlar, balığımızı temizledik, içini boşalttık ve bir şekilde etlerini almaya çalıştık. İçinden bu kadar bir et çıkartabildik. Çoğu fire oldu maalesef. Çünkü ilk defa bir balık, yani büyük bir balık ayıkladım. Ve biraz zor oldu benim için. Şimdi bunların içlerinden uzun uzun şeritler halinde olanları var. Bunları küp küp şeklinde kesiyoruz. Daha sonra marinasyon suyumuzu süzüyoruz. Ve dilimlediğimiz balıklarımızı marinasyon suyuna 5 ve 7 dakika arası süre zarfında bekletiyoruz. Balıklarımız beyazlayacak. Marinasyon suyunda beklerken biz bu ara kapya biber, maydanoz ve kereviz saplarını küçük dilimler halinde dilimliyoruz. Şimdi ise Hindistan cevizi sütümüzün içine yarım greyfurt suyu sıkacağız. Daha sonra biraz tuz ekleyip karıştıracağız. Bizim greyfurtumuzun yarısından suyu az çıktığı için diğer yarısını da sıkıyoruz. Evet, Hindistan cevizi sütümüzle greyfurtu karıştıracağız ve biraz tuz ekleyeceğiz. Hazırladığımız sos suyumuzu tabağın dibine döküyoruz. Bizim aslında bu sosun daha beyaz olması gerekiyor. Biz greyfurt suyunu hem fazla eklemişiz hem de Hindistan cevizi sütümüz el yapımı olduğu için çok renk vermemiş. Yani çok berrak. O yüzden biraz pembemsi bir renkte. Balıklarımızı süzdükten sonra kuruluyoruz ve biraz tuz serpiyoruz. Balıklarımızı tabağımıza bırakıyoruz. Yağ damlatıyorum. Yeşil yağ döküyoruz ama rengini çok belli etmiyor.
Sunum için beyaz ve derin bir tabak kullandım. Sulu bir yemek olduğu için derin olmasının daha uygun olacağını düşündüm. Beyaz renk kullanmamın sebebi de renkleri daha iyi ortaya çıkardığını düşünüyorum. Yaptığım tarifteki sunuma benzetmeye çalıştım. Soğan yerine çiçek kullandım. Daha taze ve şık bir görüntü kattığını düşünüyorum.
Tadını ben kız kardeşimle beraber yapacağım. Yani onun da fikirlerini merak ediyorum. Kendim de merak ediyorum.
İlk sen de. <laughs>
Marinasyon sırasındaki yani portakal biraz çok hafif bir limon, çok hafif de portakal tadını alabiliyorum. Öyle kişniş ya da sarımsak tadı yok.
Ben de çok fazla sarımsak tadı aldım. <laughs> Aşırı fazla aldım, evet.
Gerçekten mi?
Güvenemedi bir de. <laughs> Bir tane daha aldım sanırım.
Ve çok güzel bir Hindistan cevizi tadı geliyor.
Aşırı bir şekilde.
Aşırı ve greyfurt da çok güzel olmuş. Ben bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum.
Suyu çok lezzetli.
Hindistan cevizi gerçekten çok yakışmış. Ve ben beğeneceğimi hiç düşünmüyordum ama beğendim.
Lezzetli. Bayağı iyi olmuş. <laughs>
Ve balığın bu kadar iyi piştiğini de düşün yani. Bu kadar iyi pişmez diye düşünüyordum.
Ben nasıl piştiğini hala anlamadım. <laughs>
Yani o çok anlayamadı ama yanımdaydı ben yaparken. Aslında bu kadar iyi pişmesini ben de beklemiyordum. Gerçekten çok iyi pişmiş yani. Buğulama, biraz buğulamaya benziyor ve çok iyi pişmiş.
Bayağı iyi. Fırında yapıyoruz ya. Eti bayağı böyle leziz lokum gibi oluyor. Onun gibi olmuş.
Evet, gerçekten lokum gibi bir balık eti şu an.
Ben çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Büyük büyük balık sevmem. Gerçekten güzel. Çok iyi.
Ve bu kereviz sapı da kullandık. Yani bu çok güzel bir fresh, yani çok taze bir hava katmış. Gerçekten bir soğuk yemek. Bu zamana kadar yediğim en güzel soğuk yemeklerden biri olmuş. Yapmak isterseniz
Ben kereviz tadını aldım.
kereviz sapı, şu yeşiller, maydanoz değil diğeri.
<laughs>
Gerçekten tavsiye ederim. Çok fresh, çok güzel bir soğuk tabak yemeği. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Yani yorumum bu kadar. Hepinize afiyet olsun.
Ben yiyerek yorum yapıyorum. <laughs>
Deneyecekler için şimdiden afiyet olsun.